Bakalım bugün nasıl? Ana! Ne tatlı bir bebek. Aslan kıyafeti mi giydin sen bakalım? Yavru aslan mı oldun ha?
Ben aslanım. Tatlı deme bana. Dur orada bakayım.
O neydi ya içtiğin?
Aa, elma suyu.
Aa, kustun hep. Ay, olduğu gibi kustun ya.
Niye onu bana verdin ki? Alerjim vardı.
Ya ben vermedim ki, ben daha şimdi geldim ya. Dur sana ben bir süt getireyim, miden rahatlar. Nereden bileyim, sen bir yerinden çıkardın içtin onu. Ne tuhaf bir bebek ya. Heh, sütü de burada, bakayım. Ha, çok soğuk değil, demek ki fazla uzun olmamış koyalı. İç bakalım.
Ha, güzel.
Aa, altına mı pırt yaptın, leş gibi koktu ya.
Doldu hem de.
Şimdi gel senin altını bir değiştirelim, şuraya geç, tamam mı?
Ay oy.
Tamam tamam, iyisin iyisin. Bezini alalım. Hop. O ne lan? Bu ne böyle? Hı, bez gidiyor. Gel buraya.
Yakala.
Ay, ne tuhaf, gel buraya. Şu anda ben bezimi kovalıyorum, bana mı öyle geliyor? Ana. Nasıl olabilir böyle bir şey? Gelsene buraya. Ana, ne kadar tuhaf ya. Ay. Ben yoksa rüyada mıyım? Nereye gitti o? Dur bak gel. Aa, duvara vurdu, sersemledi. Ya ne tuhaf ya. Bezi kovalıyorum ya. Çok ilginç, garip bir durum gerçekten. Ay, götüreyim şunu. Getirdim ha. Tamam, iyisin iyisin. Ha, altın sen gördün mü ya? Aa. Sen orada oraya nasıl gittin ya bir anda?
Bez getirdi.
Saçma ama öyle şey mi olur?
Niye saçmalamayayım ya? Hem bana elma sütlü niye sunu verdin? Kustum işte.
Ben vermedim ki, sen kendin içtin onu, nereden çıkardıysan. Ben elma suyunun nerede olduğunu bile bilmiyorum. Neyse hadi bakalım, karnın da doydu. Altını da temizledik.
Masal.
Şimdi sana Prens ve Tavşan'ı okuyacağım. Bak tavşan ne güzel. Bembeyaz tüyleri olan minik sevimli tavşan ormanda zıplar. Oy, ne oldu?
Peluşumu da vermedin. Şimdi masal okumaya çalışıyorsun. Uykum var diye soruyor musun?
O ne? Bu ne lan?
Hoppa.
Bu ne böyle?
Şimdi.
Aa, nereye gitti bu ya? Aa, bebek kayboldu. Ana, bebek. Bebekçik. Nerede bu ya? Burada da yok. Nerede bu? Ana, bu televizyon kendi kendine mi açıldı, bana mı öyle geldi? Bebekçik neredesin? Aa, televizyon çıkan. Aa,
<laughs>
sen ne yapıyorsun burada ya?
Bu kanalı seviyorum.
Ben odanda seni uyutuyordum.
<laughs> İlginç hikayeler anlatıyorlar. Tam istediğim gibi bir kanal. Otur izle ama korkma, tamam mı? Baksana. <laughs>
Yok yok, bak bebeklerin bu saatte televizyon izlemesi falan sakınca, normalde sakınca. Otur bakayım. Ben gene sana şöyle bir süt yapayım, tamam mı? Heh, şöyle açayım. Anam kapandı lan bu. Aa. Aa, birden herhalde kapandı kendisi. Getirdim sütünü bebek.
Çabuk getir. Ha?
Ay bakayım. Karnın doydu. Gene altını pırt yaptın ya. Ya sadece yiyorsun, içiyorsun, pırt yapıyorsun ya. Neyse şu altını bezleyeyim ben seni, şurada dur. Of ya, ama yorucu bu bebek bakma işi ya. Heh.
Hadi.
Heh, tamam.
Ha?
Oldu mu? Rahatladın mı?
Çok hem de.
Güzel güzel. <laughs> Çok tatlılar ya.
Bak kulaklarıma.
Senin bu aslan kıyafetin ne kadar sevimli böyle.
Sevimli mi?
Sevimli tabii, sen de sevimlisin. Ay, şimdi sana Prens ve Kedi okuyayım mı bu sefer daha sevimli bir.
Aa.
Çok sevimli bir kedi varmış. Minnacık tüyleri, çok akıllı bir kediymiş. Prensle daha doğrusu dans edip oynarmış. Aa, uyudu galiba. Dur bakalım. Aa, bebek yok. Lan bebek nerede? Aa, ay, bebek nerede? Eyvah, bebek. Ay, bebek. Aa, sen tavan arasında ne yapıyorsun ya?
Sen beni buraya koymadın mı?
Saçmalama, ben tavan arası, bu evde bir tavan arası olduğunu bile bilmiyordum. Gel bakayım.
Üzüldüm ben.
Saçmalama bak, sakın annene falan böyle şeyler söyleme. Ben daha yeni geldim bakacağım ya. Bu evde bir tavan arası olduğunu bile bilmiyordum ben.
Ama sen kendi ellerinle koydun ya.
Ya ben sana en son Prens ve Kedi masalını anlatıyordum. Sonra bir anda kayboldu.
Ha, o zaman sütümü getir.
Tamam, getiriyorum getiriyorum. Bıktım ya bundan ya, bıktım ya. Heh.
Seni duydum.
E duyarsan duy canım.
<laughs>
Heh, karnın doydu gene al. Ya bak, bir gecede 3. defa sütünü veriyorum. 3. defa altını değiştireceğim. Artık var ya yoruldum ya. Ay, nerede bu? Bebek. Aa, artık senin oradan buraya gitmelerine alıştım yani. Neyse, altını temizledim. Ne garip bir bebeksin sen ya. Yat uyu artık, ben de evime gideyim ya. Heh.
Ama ben hiç uyumak istemiyordum yine.
Bak sana bak, gene hikaye okuyacağım. Uyu tamam mı? Prens ve kedi.
Tamam.
Bak buna kaldığımız yerden devam ediyoruz. Minik kedi prensi her gün izlermiş. Birlikte böyle sulara bakarlarmış. Bahçede oynarlarmış falan fişmekan. Tamam bakayım uyudu mu? Heh, oh be.
Ha.
Nihayet kaybolmadan uyudu ya. Ay amma yorucu bir gündü ya. Neyse ben artık evime gideyim, yeter artık ya. Ay ya parasına da başlayacağım. Gidiyorum. Ay neredeyiz? 0. kat. O bu ne lan? Bu oyuncak tavşanın burada ne işi var? Ne oluyor lan? Asansör düşüyor. Anam sallanıyorum. Ay, anam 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 anam. Ay, çok kötü çok kötü. Ay, ne oluyor? Ay burada ölmek istemiyorum. Hı, durdu. Aa, sıkışmış. Ah. Bu ne?
Ha.
Bu ne, sen oyuncak değil misin ya?
Benimle gel. Yoksa bu bebeğin tutsağı olursun.
Nereye kaçıyorsun? Burası ne böyle 500? Bu kadar daire var mıydı bu apartmanda ya? 500 numaralı daireler falan diyor. Tavşancık nereye gittin?
Daha görmediğin neler. Aa, kurtar beni.
Aa. Aa bebekçik.
Aa.
Ver bakayım o anahtarı.
Anahtar olmaz.
<laughs> Ben de sana bakıyordum ya ben.
Ha?
Ver anahtarı, ver anahtarı.
Neredeyim?
Neredesin ya?
Bul.
Neredesin, bulamıyorum.
Hadi.
Aa.
Bak.
Ne yapıyorsun orada?
Ters.
Evet tersin gerçekten.
Gizli bir geçit var.
Aa gizli geçit. Dur bakayım burada ne varmış. Aa, ne kadar kasvetli ya. İnsanın klostrofobisi artar burada. Hıy, rutubetli. Ama merama da yenik. Aa, şurada bir çekişle şu tahtaları kırayım. Kırıl kırıl kırıl. Seni de kır, şunları da kıracağım kıracağım. Şöyle şunu da kır. Şunu da kır. Tamam, eğilerek böyle geçerim buradan. Bu ne?
Altın bir plak mı? Ne oluyor lan, sallanıyor burası? Ne garip bir şeyler oluyor böyle. Ha, şunu alayım. Ay, bu plakta nasıl bir şarkı var? Gerçekten çok merak ediyorum. Dinlemek istiyorum. Dinleyip göreceğiz bakalım. Ha, o ne lan? Korktum birden ha, su buharı çıkınca. Şunu
Ya beni bul diyorum.
şu gramofona koyayım. Ya seninle uğraşamam. Ana!
Allah Allah.
Ver lan şu anahtarı. Kerata seni. Bay bay. Ben gidiyorum hadi. Ailene çok selamlar. Para falan da istemiyorum. Ben seninle uğraşamam. Ne garip bir abi bebek bu ya. He, asansör işte burada. Dırıdıt dırıdıt dırıdıt. Ne oldu lan? He? Elektrikler mi gitti birden geldi? Ah, geliyor 20. kat. Aa bebek.
Beni almayı unutma.
Yok yok ben. O ne lan? Bu ne böyle? Ana kaç kaç kaç. O ne?
Keşke gitmeseydin.
Canavara dönüştü bu. Ana anahtar. Anahtar, şu kilitleri aç. Ha, tavşan bekle beni. Tavşan bekle.
Senin peşindeyim ama.
Geliyor. Geliyor geliyor şurada. Şunu açayım. Sonra kalpli anahtar nerede? Burada. Açıl açıl açıl.
Yolun sonu yok.
Yani yürü git işine be. Ay, tavşan neredesin? Tavşan şu kapıyı aç. Ay, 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 çok yoruldum lan, çok yoruldum. Tavşan bekle beni. Anam geliyor şey.
Geliyor.
Geliyor şey, neredesin?
Çabuk ol.
Lan geliyor.
<laughs> Bizi yakalayacak.
Çabuk asansör çalıştır. Asansör çalıştır. Bas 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 bas.
Bas.
Bay bay.
Azıcık.
<laughs> Oh be sonunda. Ha? Nereye geldim lan? İniyoruz, aşağı doğru iniyoruz tavşan.
Çok hızlı iniyor.
Aa, bu ne böyle ya?
Yine o bebeğin orası.
He, ne yapıyorsun ki sevimli kerata seni? <laughs>
La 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 la.
La la la, eğleniyoruz değil mi? <laughs> Gidiyordum da ufak bir terslik oldu.
Hani gidiyordun sen? Beni mi özledin?
He, seni çok özledim canım. <laughs>
Bir daha gitmeye çalışma, bak ne oluyor.
Evet evet fark ettim. Sen şimdi burada dur. Ay, ne tuhaf bir bebek ya. Nerede bu anahtar? Heh. Ay, şu anahtar burayı mı açıyor? Nereye açıyordu bu anahtar? Ne? Tavşan da gitti var, yazıklar olsun tavşan. Bir görünüyor bir kayboluyor, aralardan sıvışıp gidiyor, küçük bir şey tabi. Bu tavşan şu anahtar burayı açıyor mu acaba?
Ha?
Aa, <laughs> he, sen bekle bekle, ben şimdi geleceğim.
Hadi bekliyorum.
Tamam sen burada dur. Oh be, asansörle şuradan bakayım, bu asansör umarım ne oluyor lan? Ne oluyor, elektrikler gidip geliyor. Lan ne oluyor lan? Ana. Aa, buraya ne oldu böyle ya abicim? <laughs>
Beni ikinci kez kandırma.
Yok kandırmıyorum ya, ben buralardayım. <laughs>
Bir dahaki son olur.
Aa, bu ihtiyacım olan üçgen anahtardı. Üçgen anahtardı, şu kapıyı açayım. Heh, burada ne var? Aa, ne yapıyorsun?
Ha?
<laughs> Hiçbir yere, buradayım.
Nereye?
<laughs> Sen burada bekle, tamam mı? <laughs> Tamam şimdi asansör binince tekrardan o yenilenmiş kata gideceğim o zaman. Tamam şifreyi çözdüm, olayı çözdüm ben. Ben tam bir dahiyim ya. Ya anam elektrikler gidip geliyor gelip geliyor. Lan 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 lan. Yine. Aa! Şu anahtarı aldım ben, bay bay. Enayi. <laughs> Hemen su içeyim buradan. <laughs> Açıl susam açıl. Oh be. O ne? Exit tabelası mı? Çıkış tabelası. Oh be. Sonunda kurtuldum he. <laughs> Ama yüksekmiş bu. Ben eksi 500. kata falan mı indim ya? Çık çık merdivenleri bitmiyor. Ne oluyor lan? Işıklar yanıp söndü. Neyse çok önemli değil. Şuradan şöyle geçelim de. Ay çok ürpertici bir yer burası. Çok garip bir yer. Şöyle heh. Aa.
Aa,
Her yerde karşıma çıkıyor bebek ya. O ne lan?
gitme.
Ay, gidiyorum ben, bay bay. <laughs>
Ama yoruldum.
016 tamam. Kaçıncı kattayım ya? 016 numaralı kapılar olduğuna göre. Tamam, zemine 19.
Aa.
Tam ters yöne mi gitmem? Bu ne lan, çocuk odası diyor.
Yav. Biberon ve yatak.
Biberon mu? Hı. Tamam sen o zaman uyu ya. <laughs> Benlik bir şey yok.
Yoruldum.
Bu ne TV? Ne oluyor lan?
Beni yatır.
Ekrana bir tuhaf oluyorum bu ekranlara bakınca.
Uykun geliyor mu?
Yok ya, bir şey oluyor bana.
Uyu.
Aa, neredeyim ben?
Uyu dedim sana.
Ana! Aa, anam.
İkimiz uyuyacağız.
<coughs> Sana ne oldu böyle?
İkimiz uyuyacağız. Yine o bebek.
Tavşan bekle beni. Kocaman olmuş, buna ne olmuş böyle?
<laughs> Daha tehlikeli.
<laughs> Daha görüyorum, dev gibi olmuş. Tavşan neredesin? Gözün kör olmaya sıcak. Gelsene, bekle beni.
Koş.
Geliyor.
Daha da büyük bir oyun oynayacağız.
Sen oyna ya, gözünü seveyim, beni karıştırma.
Ha.
Oyuncakları da dev gibi olmuş. Anam nereden gideceğim ben?
Burası büyük oyun alanı.
Çok görüyorum görüyorum. <laughs> Tavşan bekle bekle. Anam kapana kısıldım burada.
Biberonların arkasından çabuk.
Kapana kısıldım. Hayır.
Boşuna uğraşma.
Aa, bırak beni. Bırak. Aa!